Buna birazdan geri döneceğiz. Peki geri, sence kim önde?
Vallahi şimdilik diyebilirim ki New York'ta gördüklerim hoşuma gidiyor. Her zamanki gibi güçlü bir takımları var. Doğu tarafı böyle. Batıdaysa San Francisco'yu ve Los Angeles'ı da sevmeden edemiyorum.
O zaman finallerde New York, San Francisco ve belki Los Angeles'ı göreceğiz. İlk defa burada duydunuz millet. Sezon sonunda bu dediklerini ona hatırlatın. Spor masasından şimdilik bu kadar. Stüdyomuza bağlanıyoruz.
Sağ olun beyler ve bu kadarla da kalmıyor. İşte sağlık masasından ders.
Times Meydanı üssündeki üç çalışanda da yapılan tespitlerde
New York biyoteknoloji öncüsü Crynet, şehir merkezi araştırma biriminde biyokimyasal sızıntı olduğuna dair iddiaları inkar etti. Ana kurum olan Hargreave...
Şu ana kadar laboratuvar tarafından doğrulanan yüz yirmi yedi vaka var. Ama buluşmanın hızı düşünüldüğünde...
Sel kuvvetleri durumu kontrol altına almaya çalış. Petrol korkulan yirmi dolar barajını tehdit ediyor.
Güvenlik birimlerine olan güvenimizi tazelemeliyiz.
Sel yetkilileri durumun...
Hadi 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 hadi. Bu bir geri çekilme değil.
Kılıç Balığı üç, lütfen durumunuzu onaylayın.
Kılıç Balığı üç konuşuyor. Güney bir noktasında yer tutuyorum. Periskop derinliği.
Anlaşıldı. Güney bir noktası onaylandı. Ee, Kılıç Balığı üç, bölgenizde hiç görünür aktivite tanımlayabiliyor musunuz?
Olumsuz merkez. Hareket göremiyoruz. Burası bir mezarlık gibi.
Kötü mü uyuştu?
Gidip birkaç kötü adam öldürmemiz için emir verilene kadar bekle. Mızmızlanma asker.
Orada kötü adam falan yok Falson. Söyleyip duruyorum. Bu olan tamamıyla insani bir kriz. Ebola veya öyle bir bok. Anlat onu Alcatraz.
Alcatraz bu sabah pek konuşkan değil. Millet, genel inanışın aksine tekila sizin için iyi değildir. Değil mi Al? Başını sallasan yeter. En azından yaşadığını bilelim. Ha şöyle.
Neyse, bunlar yalan. İlk yardım tahliyesi için özel harekat yollamazsın. Orada kötü adamlar var. Gerçekten. Hissedebiliyorum.
Çekilsen hazırım
Dinleyin beyler. Şu Doktor Gold'u gidip almalıyız. Kıçınızı kaldırıp dalgıç giysilerinizi giyin. Silahlarınızı hazırlayın.
Demiştim. Eline M on altı alıp Ebola virüsüne kafadan dalamazsın.
Sen Gold'u öldürme de o yeter.
Bunun bir uzaylı istilası olduğunu söylüyorlar.
<laughs> Tabii. Meksikalı istilası.
Siktir, o neydi?
Dışarı millet! Geri gidin!
Gemiyi terk edin. Tekrar ediyorum.
Devam et!
Gemiyi terk edin. Ciddi gövde hasarı. Merkez vuruldum. Tekrar ediyorum. Vuruldum.
Ne oldu oğlum öyle?
Kapak aşağıda.
Dalmalıyız!
Sıkıştı. Açmama yardım et.
Cino! Cino!
Başaramadı abi. Son çıkan Alcatraz.
Bu insanlara ne olmuş oğlum böyle?
Dokunmayın işte.
Baksanıza. Özgürlük bayağı yoğun ateş almış.
Evet. Ama yine de yıkılmamış.
Hay ananı.
Düşman!
Dal!
Desteğim nerede? Denizaltı nerede? Sepsizi öldürdüm. Olamaz. Gold'un tüm ümidi bizlerdik. Al kadın. Adın bu. Al kadın. Seni götürmeliyiz oğlum. Canın yanacak.
Nano görüş.
Gözünüzü ayırmayın. Hedef Falcon görüldü. Bu da ne? Destek lazım.
Maksimum gizlilik. Maksimum zırh.
Maksimum güç. Yeni D N A profili ekleniyor. Başlatılıyor.
Alcatraz, yapabileceklerim bu kadar. Elimden bu kadarı geliyor. Benim son şansımsın. Hepimizin son şansısın. Artık sıra sende. Ben tükendim. Ben artık bittim. Sen. Belki sen. Belki, belki sen. Geleceğe hoş geldin oğlum. Savaşa hoş geldin. Ha, bu arada son bir istek. Gitmeme o kadar kolay izin vermeyecek. Simbiyoz. Bağlantıyı kesmeliyim. Giysiyi sana verdim. Hayatımı verdim. Bana söz, Bana söz ver. Gold'u bul. Tüm yapabileceğim bu. Her şey sana bağlı. Bana Prophet derlerdi. Beni unutma.
Phantom Gold'u bul ve koru. Kilidi kır.
Lacivert yedi. Sahilde yeni cesetler buldum. Birkaç tanesi de yaşıyor yani sanırım. Tamam, buraya getir. Özel harekat.
O piçi çok istiyor.
Ben Doktor Akila Roy. Kriz durumu ilk yardım ekibi birden. Beşinci gündeyiz ve Manhattan virüsü kurbanlarında enfeksiyonun yayılmasını durdurmada hiçbir ilerleme kaydedemedik. Antiviraller, özellikle Tramorovax ve onun genel rakipleri geçici etkilere sahip oluyor. Fakat süreç daima tekrar başlıyor. Sonunda bu insanların ölümünü seyretmekten başka bir şey yapamıyoruz.
Prophet, ben Gold.
Ve insanoğlunun
Beni duyuyor musun? Prophet?
Hayır Jeff, bilmeleri gerekiyor.
Prophet, dinle beni. Beni duyuyor musun bilmiyorum fakat senin için geliyorlar. O askerleri bulmalısın.
Sistem yetkileri devredildi. Sistemler devrede. Tehlike tespit edildi. Taktik vizör artırılmış savaş alanı farkındalığı sağlar. Silah, ekipman ve taktiksel fırsatları tarayın. Vizörün yaklaşma fonksiyonu güvenli mesafeden inceleme imkanı sağlar.
Dinle Prophet. Sel tüm şehirde seni arıyor. Koordinatlarımı gönderiyorum. Buraya gelmelisin.
Kalkan ilerle. Sistem yetkileri devredildi.
O da neydi?
Gizlilik göstergesi düşman farkındalığını gösterir.
Maksimum gizlilik. Görünmezlik düşman hatlarına geçici bir görünmezlikle sızmanızı sağlar. Görünmezken yapılan hareket enerjiyi hızla emer.
Benim anlamadığım Lockhart bu gizli niye bu kadar kafayı taktı? Zaten bin tane işimiz var.
Giysi ciddi bir biyolojik tehdit oldu. Prophet şehirde giysiyle gezip virüs yayıyor. Hatta belki bu salgını bile o başlatmıştır.
Bence hepsi yalan. Bu onun kişisel saplantısı. Duyduğuma göre Lockhart'ın yeğeni nano giysi programındaymış ve bir şeyler yanlış gitmiş. Prophet'ın kafayı yiyip bu nano...
Prophet, beni dinle. Tahliye merkezinin hemen dışındayım. Buraya gelmen lazım. Ne kadar dayanabilirim bilmiyorum.
Kalenin çatısından çık.
Hareket yok.
Gizlilik. Kattan kuzeye ilerle.
Yürüyün. Gidiyoruz. Anlaşıldı. Lacivert yedi. Burası merkez. Duyuyor musun? Lacivert yedi. Rapor ver.
Maksimum gizlilik. Maksimum gizlilik. Maksimum gizlilik.
Aramaya devam. Kesin buralarda bir yerde.
Alternatif rota hesaplanıyor. Yol işareti güncellendi. Maksimum gizlilik.
Temiz. Bu da Burada her şey temiz. Gördüm. Aa, görünür oldu. Aa, git buradan.
Maksimum gizlilik.
Ha?
Prophet, sel askerleri her yerde. Kaçmam lazım. Laboratuvarda buluşuruz.
Alarm çalarsa sakin olun.
Acele et.
Derhal bakıma alınmak üzere ayrı bir bölgeye götürüleceksiniz.
Karantina da buraya kadarmış. Zavallılar. Evet. Sıhhiyecilerin hiç şansı olmamış. Arkadaki cesetleri gördün mü?
Maksimum gizlilik.
Hepsi ezmiş, leş olmuş. Hay sikeyim.
Sessiz öldürmek için düşmanınıza yaklaşabilirsiniz.
Peki, eviniz depreme karşı ne kadar dayanıklı? Kaliforniya'da yaşamıyorsanız bu soru size gereksiz geliyor olabilir. Ama yanılıyorsunuz.
Maksimum gizlilik.
Son üç yılda Birleşmiş Milletler'in her tarafında sismik aktivitenin arttığı istatistiksel bir gerçek. Ve önceden deprem tehlikesi altında.
Sistem yeniden başlatmayı deniyor. Ön tahliye aktif. Ön tahliye tamamlandı. Beklemede kalın.
Maksimum gizlilik.
Manyetik kilitler açıldı. Uyarı. Yabancı kirlenme algılandı. Otomatik sistem kapatma başlıyor.
Güvenlik kapılarını zorlayıp aç.
Dinle. Giysi bağlantısında şiddetli bir şey oldu. Her şey kapandı. Şimdi normale döndü. Buraya acele gelmen lazım. Her şey dağılıyor. Her yerde hastalıklı insanlar, zavallılar. Sel de onları vuruyor. Üstelik şimdi de sefler geliyor. Bak, metroyu kullan, caddelerden daha güvenlidir. Umarım yanında askerler vardır.
Metro girişini bul. Sistem yetkileri devredildi. Maksimum zırh. Zırh, nano giysinin dış yüzeyini hasarı emmeye ayarlanarak kullanıcının savaştaki sağ kalma oranını artırır. Zırh modu için enerji gerekir. Patlayan cephane yanında sağ kalma oranını artırır.
O Prophet, indir şunu. Ha?
Taktiksel seçenekler mevcut.
Pekala. Yakın. Of! Leşlerle uğraşmak ne zaman oldu? Mızmızlanmayı kes. Dışarıda setlerde dönüşüm geldi. Bu pisliği temizlemek Bunu Bordo bölüğüyle anlaştım. Sepler kırmış demir.
Adam haklı beyler. Burada işimiz kolay. Şehir merkezine sahip ol.
Bu mu kolay?
Onlara
O ne?
Tamam. Bu kadar yeter. Merak etme. İşimi kontrol ediyorum. Hey, biz yemek bölümünü alıyoruz. Anlaşıldı.
Hey!
Geçmişte bu görevi ulusal muhafızlar yapardı ama son üç dört yılda yaşanan çevresel felaketler, sel gibi bir özel askeri birliğin vergi ödeyenlere iyi bir tasarruf sağlayacağını gösterdi.
Maksimum gizlilik.
Bu rakam işe yarıyor.
Bu da Herif Rawson. Başkan
Ee, Prophet, belki de metro çok iyi bir fikir değildi. Hemen altından düzinelerce ısı sinyali alıyorum. Oradayken adımlarına dikkat et.
Aa, siktir, siktir! Uzak dur benden! Uzak dur benden lan! Aa!
Sanırım yapabileceğim her şeyi yaptım. Hepsini hallettim. Geriye ne kaldı? Tanrı'nın yüzünü göreceğim. Bunun için hazır olmalıyım. Te- temiz olmalıyım. İçeride temiz olmalıyım.
Bu bir yuva. Uzaklaş oradan Prophet.
Alternatif bir yol bul.
Teröristler oğlum. Kesin öyle olmalı. Afrika ormanlarından bir salgın. E, Ebola veya öyle bir şey. Bunu uçaktan döküyorlar. Halime bak. Ne hale geldi? Ha? Ne olacak bana?
Düşman iletişimi engelleniyor.
Komutan Lockhart'tan tüm sel personeline. Hastalık kapmış insanların hücresel etkilerini geriye çevirmeye yönelik tüm tıbbi çabalara karşın geçerli bir tedavi bulunamamıştır. Tahliye artık bir seçenek değildir. Öldürmek üzere ateş etme yetkisi artık şehrin tamamında ve enfeksiyon şüphesi olan tüm canlılar için de uygulanacaktır. Buna ek olarak nano giysili hedef Prophet da aktif biyolojik tehdit olarak görülmektedir. Prophet görüldüğü yerde vurulacaktır.
Düşman iletişimi engelleniyor.